Merhaba arkadaşlar. Bugün sıfırdan 35 level en hızlı nasıl olunur adlı videomla berabersiniz. Öncelikle çarımızı açtık. Tabii ki benim profil linkimden kayıt olduğunuzu düşünüp o şekilde gösterimde bulunuyorum. Hemen merdivenin sağından ilerliyoruz. Eşya ustası Pucci. Tıklıyoruz abicim. Yayıncı referans ödülünü al. Tamam, bunu aldık. Ben daha sonra görev ustası var. Bakın görev ustası onbaşı. Buradaki görevleri alıyoruz. PM atanlar var. Çok bakamayacağım. Göreve git deyince zaten otomatikman sizi göreve ilerletiyor. Buradan bir SVSC. Tamam, kapatalım. Bakın kendi kendine göreve gidiyor. Temel mantığımız bu. Yayıncı referans ödülünü aldın. Şimdi ben size gösteremiyorum. Çünkü kendi linkimden kayıt olamadım. <laughs> Yani unuttum kendi linkimden kayıt olmayı. Ama diyelim ki siz benim linkimden kayıt oldunuz. Yayıncı referans ödülünü aldınız. Size 2 günlük pus eşyaları veriyor. Yani para yatırmadan level almanızı sağlıyor. Zaten 2 günde hemen hemen 70'e yakın oluyorsunuz. Bakın 1+1 etkinliği de var. Seri seri worm kesiyorum. Bir mage açtım denemek için yan çar olarak. Daha doğrusu ben yayıncı referans ödülünü şu yüzden alamadım. Bu karakteri yan çarım olarak açtığım için bu yüzden olmadı. Yayıncı referans ödüllerini almak için sıfırdan hesap oluşturmanız lazım. Arkadaşlar bilginiz olsun. Şimdi keselim abi wormları. Level aldıkça yeni görevler geliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Görevi kabul et yapacaksınız. Yani ilk etapta yapmanız gereken olaylar bu arkadaşlar. Görev alıp görev verme. Görev alıp görev yapma. Bu minvalde ilerleyeceksiniz. Zaten 35 olmak, bakın 10 levele bir bak hediye veriyor. Gördünüz mü? Oyun sizi oyunda tutmak için elinden geleni yapıyor. Ama ben erken aldım galiba ya bunu. 5 levelde mi veriyor ilk başta? 5, 10, 20 diye mi gidiyor? Tam bilemedim işte. Bir bakalım.
Loot var mı? Son kaldı 5 tane. Bakın 1+1 etkinliği aktif. Level alınca 2 level atlıyorum. Yani 35 level olmak çok çok kolay. Tek yapmanız gereken referans ödülünü alıp, ya almasanız da olur referans ödüllerini, sıkıntı yok. Town atacaksın abi, görev ustasından görevini alacaksın, görev yapacaksın. Bu kadar. Hiçbir şey yapmıyorsun başka. Bakın görev bitti. Şimdi bakın solda söylemeyi unuttum size. Sol tarafta şöyle söyleyeyim size. Bir dakika. Tamam. Sol tarafta bakın sohbet yazıyor sol altta. Gördünüz mü? Onun üstünde yanıp yanıp sönen işaretler var. Ben orayı yine bir yuvarlak içine alacağım videoda. En üstteki yanıp yanıp sönen oto atak. En alttaki görev kitap gibi olan. Bir üstündeki bir el işareti olan auto loot. Ortadaki olan da otopot gibi düşünebilirsiniz. Canınız azalınca pot basıyor. Bu ağaçların manzarasından önümüzü göremiyoruz ama bakın bu görevleri almak için bazı hediye verdiği size görevler oluyor. İlk başta alamayabilirsiniz çünkü şundan dolayı görevi yapınca hediyenizi seçmeniz lazım. Hediyeni seçip öyle görevi tamamla yapacaksın. Bilginize.